Falan.
Sayın Pekin, arkasındaki güç derken PKK'nın arkasında hangi güç var?
Sonuçta PKK'nın arkasında Amerika var. Amerika açık, Amerika var, Batı var.
Amerika var.
Çünkü PKK'yı bölgede bize karşı denge unsuru olarak kullanıyorlar. Yani PKK kullanışlı bir örgüt. Nasıl DAEŞ kullanılıyorsa çeşitli maksatlar için PKK da bu maksatla denge unsuru olarak kullanılıyor. Denge unsuru olarak kullanılan bölgede iki konu var. Bunlardan bir tanesi Filistin konusudur. Bir tanesi de Kürt konusudur. Yani bu iki unsuru da zaman zaman devreye sokmak suretiyle sizi dengeliyorlar. Çok fazla kuvvet vermeden o kuvveti kullanmak suretiyle, o kuvveti yani o terör örgütüne bir takım imkanlar sağlamak suretiyle sizi dengeliyorlar. Sizin harcamalarınızı silah almaya doğru yönlendiriyorlar. Böyle bir şey var. Şimdi Türkiye tamam son 40 yıldır, 39 yıldır çalışıyor bu konuyla ilgili ve son geldiğimiz noktada teröristle mücadele konusunda yepyeni teknoloji elde etti.
Evet.
Yani insansız hava araçları, işte bu silahlı insansız hava araçları, ateş destek vasıtaları, gözetleme sistemleri. Uydu olarak çok zengin değiliz gerçi. Yani uydu bir iki tane uydumuz var. Onların büyük bir bölümü de şey, yani bu tip mücadelelerde yerdeki 25 santimlik bir şeyi, cismi görme imkan kabiliyetine sahip olacaksınız uydunuz varsa. Şimdi biz daha bu uyduyu yeni atacağız yani daha uydu yapılıyor. Yani bütün bunlar birçok şeye kavuştu. Ve bir anda PKK üstünlük sağlanan hangi konuda istediğimiz yerde görüyoruz PKK'yı. Gördüğümüz anda da silahlı İHA'larla, üzerindeki silahla vuruyoruz. Bu çok yepyeni bir şey. Yani yukarıdan bakıyorsunuz, yukarıdan görüyorsunuz ve vuruyorsunuz. Bu tabii bir anda Türkiye'yi yeni bir konsept kabul etmeye zorlu. Nedir bu konsept? O zaman dedi ben sınırlarım içinde değil, sınırlarım ötesinde PKK ile mücadeleyi kabul edeyim. Zaten bunu yapmama da şey var, yeteneğim var. Mesela bizim bazı uydularımızı şey vasıtasıyla, düzeltiyorum, bazı silahlı ve silahsız İHA'ları şey vasıtasıyla, yukarıdaki uydular vasıtasıyla, uydu üzerinden idare ediyoruz. Merkez Ankara'da, havaalanında bir kalkış iniş yapıyorlar onlar.
Evet.
Geri kalan bütün her şeyi merkezi olarak yani Ankara'dan veya işte başka bir bölgeden, Batman bölgesinden idare ediyorlar. Şimdi bu üstünlük olunca Türkiye ister istemez Pençe serisi harekatları başlattı bununla ilgili. Pençe serisi harekatın amacı nedir diye baktığımızda, çünkü biz mahkumdayız. Arazi çok engebeli, kayalık. Mesela işte bu Metina bölgesinde ne baktığım zaman, Metina Dağı'nın oraya baktığım zaman, Metina Dağı'nın kuzeyi şeydir, labirent gibidir. Yani girdiğiniz zaman çıkamazsınız orada. Yani bildiğiniz tabii tüneller, üstü biraz açıktır ve mağaraları birbirine bağlar bu labirentler. Dolayısıyla buraları ele geçirip daha ileri çıkıp hem terörle mücadeleye orada devam etmek hem de teröristlerin, PKK'nın hayat damarlarına, yani onun işte eğitim yaptığı, barındığı, kışın barındığı, ondan sonra yiyeceğini sakladığı, malzemesini bulundurduğu yerlere gidip onun alanını kısmak, manevra alanını azaltmak. Yani sahanın büyük bir bölümünü biz kullanıyoruz. O hale geldik ve bu konuyla ilgili olarak Irak'ın kuzeyinde, ki Irak'ın kuzeyinde daha evvel de biliyorsunuz bizim unsurlarımız vardı. Saddam zamanında anlaşma yapılmış. Mesela Kanemasi'de, Babami'de falan unsurlarımız vardı ama bunların amacı şuydu.
Evet.
O zaman Barzani ile beraber çalışıyorduk. Barzani Talabani çalışmasına katılıyorduk. Onlar irtibat görevi yapıyorlardı. İşte bir takım isteklerini veriyorlardı. PKK'nın bazı yerlerini şey yapıyorduk, takip ediyorduk ama bu şimdi yaptığımız işler çok farklı. Şimdi bölgeye gidiyoruz. Yeni konsept gereği o bölgeye işte pençe denmesinin sebebi o bölgeyi ele geçiriyoruz. O bölgede bir üs kuruyoruz. Daha sonra orada harekat yaparak daha ileri çıkıyoruz. Yavaş yavaş böyle nereye kadar geldik? En son Metina'ya kadar. Zap'ı geçtik, Metina'ya kadar geldik ki Zap bölgenin en zor arazisinin bulunduğu yer. PKK uzun yıllar bu bizim harekat yaptığımız şeyde, eksende işte şeye geliyor, Kandil'e gidiyor.
Yerleşmişti.
Evet, yerleşmiş ama Kandil'e gidiyor.
Yerleşmişti buralar.
Oradan Gara'ya gidiyor, öbür taraftan Türkiye'ye geliyor. Bütün bunları kısıtlandı bütün bunlar. Ve onların yaşam alanları da kısıtlandı. Ve böyle olunca ister istemez tabii yaşam alanları kısıtlamanız için onun mücadele ettiği mağaranın ağzına gitmeniz lazım. Ya da onun yakınında bulunmanız lazım.
Evet.
Çok uzakta değiller, yakınlar.
Ama
Irak toprakları ama bunu yapmak durumundasınız. Yani bunu yapmadığımız takdirde Türkiye'nin içine doğru tekrar yeni baştan harekat başlayabilir.
ya kendi sınırımızda güvenliği daha kolay sağlayamaz mıyız?
Yani sağlayamayız. Yani kendi sınırımıza yaklaştığımız zaman daralmıyoruz ki. Gene genişlik aynı, derinlik de aynı. Yani kendi sınırımız çok daha kötü. Bir de kendi sınırımıza yaklaştıkça bu bölgede İnsan kaynaklarından faydalanma konusu ortaya çıkabilir. Şimdi mesela insan kaynaklarını önemli ölçüde kestik. Sadece Suriye'den bir şeyler yapılıyor. Yani şöyle bir şey akla geliyor. Yani biz böyle bir kendi sınırımıza doğru çekilirsek daha iyi yapamayız. Yani kendi sınırımıza baktığımız zaman sınırı kontrol etmek mümkün değil. Yani aslında yapılması gereken bir sınır değişikliği. Biliyorsunuz daha evvel Atatürk zamanında sınır değişikliği yapılmış ama İran'la yapılmış. Yani Küçük Ağrı'da alınmış, onun yerine Van'dan bir toprak verilmiş falan. Öyle bir konu. O zaman da şeyle mücadelede, yani o ayaklanmayı önlemek amacıyla.
Anladım.
Şimdi burada da aynı şey geliyor. Yani bir şekilde hududun düzenlenmesi gerekiyor.
Anladım. Siz genel konsept
Bu mevcut hudutla